Sinem, Elif, Elif. Murat, Murat Elif nerede?
Ne oldu? Daha yeni skuter sürüyordu burada oynuyordu, ne bileyim ben.
Sesi geliyor anne anne diye.
Elif?
Murat koşsana anne anne diye.
Ya dur Zehra, telaşlandırma bir ya.
Elif. Hani nerede Elif?
Elif? Elif, Elif. Ne oldu Elif?
Elif ne oldu?
Ne oldu?
Elif.
Düşmüş bu.
Elif. Hii, skuterla mı düştün annem?
Adam hastane, hastane. Hemen hastaneye Zehra.
Murat.
Arabaya aç, arabaya aç.
Ya çimlerde skuter mu sürülür? Yaptığınıza bakın ya. Hii, Elif koluna ne oldu bir baksaydım.
Ya şu bebeğe niye bakmıyor? Niye bakmıyor şu bebeğe ya?
Murat bir tane koluna bak, koluna bak. Koluna bakayım Elif dur.
Ya boş ver koluna, sen arabaya aç.
Bir bakayım neresi ağrıyor?
Çabuk hastaneye götürmemiz lazım.
Bir dakika Murat bir sakin ol. Getir bakayım.
Ay!
<laughs> Elif ne oldu?
Ya çabuk, çabuk aç hastane. Aç arabayı ya.
Bir şey yok kolunda ya.
Ya arabayı aç. Kokusu bırakacağım yere neredeyse. Bu sefer de kırılacak bir yere.
Al açtım al hadi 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 gidelim hastaneye çabuk. İyi misin anneciğim? Bir tane kolunu göstermedin, dokundurtmadın ya. Ne oldu, o kolun üzerine mi düştün? Sol kolun mu sağ kolun mu? Sol kolun. Getir bir tane ver bakayım, şişmiş mi kolun? Anneciğim bir versene kolunu.
Veremiyorum, ağrıyor.
Anneciğim dokundurtmuyorsun, bir tane ver dokunayım. Aa, şu yaptığına bak şaşkın kız. Anneciğim doktora gideceğiz şimdi, hemen bir röntgen çekerler. Elif ne oldu, niye yattın?
Canım istiyor.
Şuna bak ya, resmen yattı uyuyor Murat. Hastaneye hemen yetiştir, kolunda kırık varsa uyumasın hemen. Çok mu uykun geldi? Bak düşmeden sonra uyumak iyi değildir. Uyuma sakın, hastane zaten yakın. Elif çok mu ağrıyor kolun anneciğim?
Şu ileride şey var.
Anneciğim ha, öyle otur uyuma tamam mı?
Zehra hemen şu ileride Medipol Hastanesi var. Özel hastane. Çok ilgileniyorlar. Hemen oraya götürmem lazım.
Tamam anneciğim hemen gidiyoruz tamam mı? Dayan azıcık. Çok mu ağrıyor anneciğim ya? Kolunu ağrıttı ya. Ben sana dedim Elif bahçede sana skuter sürme diye. Çimlerde gitmez ki o takılır düşersin dedim. Tam dediğim gibi oldu. Yaramaz kız, şu yaptığına bak.
Bücürü de dışarı.
Bücür, Bücür dışarıda mı kaldı? Murat Bücür dışarıda kalmış.
Bücür!
Bir şey olmaz.
Egemen'i arayalım Murat hemen. Egemen'i ararız, abin içeriye alır anneciğim onu, korkma sen.
Hemen arayayım. Alo Egemen. Bücür dışarıda kalmış. Hemen git de al içeriye.
Bak gördün mü?
Çabuk.
Anneciğim hastaneye getir bakayım kolunu.
Cam alayım mı Zehra?
Bir tane bakayım koluna, baktırmıyorsun bir tane koluna. Anneciğim şişlik falan yok, kırık yoktur eminim, gel. Hadi gidelim. Yine de röntgen çeksinler de baksınlar. Gel, çok mu ağrıyor? Ah şaşkına. Hadi gidelim. <laughs> Murat tamam. Murat telaşlanma, yürüyebiliyor. Kolu ağrıyor sadece, bacağı ağrımıyor. Sen de var ya.
Ben kolumu versem de bunu kullansa olmaz mı şöyle?
Kıyamıyorsun değil mi kızına?
Kıyamam ben kızıma abi.
Anneciğim baban seni böyle yorulma diye kucağında taşımak istiyor. İzin ver de taşısın bari.
Orada tekerlekli sandalyeler var ya.
Ona taşıyayım.
<laughs> O zaman tamam olur. Bunu sandalyeye oturtalım. Bak yürümek de istemiyor nazlı nazlı.
Tamam oldu.
Hep senin yüzünden bu kadar nazlanıyor bu kız. Çağır anneciğim. Anneciğim sen dokunma dur. Ben şöyle dokunayım tamamdır. Huylanıyorum şu asansör düğmelerinden biliyor musun? Sen sakın dokunma. Bir asansör de gelmedi anneciğim ya. Bir tane bakayım şu koluna. Hadi göster şu kolunu ya.
Hayır.
Niye bana göstermiyorsun, dokundurtmuyorsun?
Çünkü sana güvenmiyorum.
Sana dedim skuter sürerken dikkatli ol diye kaç kere. Gelmedi bir tane asansör ya. Bakalım Elifciğim, Murat sedyeye mi yatırsak yoksa Elif Sinem'i biz?
Anne o Artık götürelim mi?
Ama sen dedin ya tekerlekli sandalye olur diye.
Bir tane ben bir bakayım mı kızım?
Bir tane baktırmıyor.
Hayır.
Bize bir tane dokundurtmuyor. Şuna bak, arkasını dönüyor ya. Doktor nasıl dokunacak, bize dokundurtmuyorsun?
Onlar da dokunmayacak.
Bir tane röntgen çekilsin bakalım. Eminim kırık yoktur da.
Şişlik var gibi ama ya hafiften.
Bakayım. Evet ya, birazcık var gibi.
Tamam.
Arkadaşlar Elif Sinem'e sedye geldi. Otur anneciğim sedyeye. Hadi bakayım. Hadi. Tekerlekli sandalyeye gidecek. Kolu çok ağrıyormuş. Babası kıyamadı. Hadi geç bakalım. Aferin. Şimdi röntgene gidiyoruz. Hazır mısın? Tam gaz mı, yavaş mı? Hızlı mı? Bak hala hızlı diyor ya. Sen akıllanmayacaksın değil mi Elif Sinem? Murat yok, bu çocuk akıllanmaz. Baksana tam gaz diyor. Yavaş yavaş gidelim. Hala oyun derdinde, yaptığına bak. Sinem'i sedyeye oturduk. Bakalım Elif Sinemciğim, yavaş yavaş mı gidelim, hızlı mı gidelim?
Hızlı.
Hızlı mı? Bak ya bak, siz akıllanmayacaksınız. Dur Elif Sinem, rahat dur anneciğim. Diyoruz hadi bakalım. Sinem röntgene giriyoruz anneciğim. Hazır mısın? Korkacak hiçbir şey yok. Senin resmini çekecekler. Elif resmini çekecekler anneciğim. Neyse hadi çekinelim, çıkalım, devam edelim. Sinem şimdi kolunu saracaklarmış anneciğim. Bak dokundurtmuyorsun bana, onlara dokunacaklar, tamam mı? Bak ya <laughs> olmaz öyle Elif. Koluna ha şöyle sargı saracaklar sadece. Kırık yokmuş, tamam mı? Korkacak bir şey yok. Bak, Elif'ciğim kırık yokmuş. Bak sadece sargı saracaklar, tamam mı? Şimdi gideceğiz, ilaçlarını da alacağız eczanede. Sonra da eve gideceğiz. Şurubunu içeceksin, yatacaksın, dinleneceksin. Anlaştık mı? Murat, Elif Sinem'e bak, rahatına bakar mısın? Oh, bindi arabasına.
Bu arabayı götürsek mi? Site içinde sürsek ne denelim?
<laughs> Ay bu daha güvenli skuterdan değil mi?
Vallahi.
Yok ya, Allah bunlara düşürmesin. Hadi gidelim, asansöre binelim gidelim anneciğim.
A few moments later.
Bakalım Elif. Olsun, bir şey yok.
Kaldırdım ya.
Olmaz Murat ya.
Tamam şey.
Şuraya gelelim.
Dur anneciğim, sen de fazla sallama kolunu.
Şuraya geç.
Bak ya, bücür sevmesine hiçbir şey engel olamıyor, görüyor musun? Geçmiş olsun <laughs> yani. Ah, vurma Bücür, niye ısırıyorsun? Öpsene ablanın kolunu.
Hadi lan.
Öp. Aa, şuna bak Elif. Görüyor musun yaptığını? Geç kolunu fazla oynatma.
Çok kaşınıyor.
Dikkat et, kaşınsın, bir şey olmaz anneciğim. Kırık yokmuş çok şükür. Bücür sen niye ablana geçmiş olsun demiyorsun? Küçük dana seni. Şurup içecek Murat. Ağrı kesici içecek.
Şunu hemen getireyim. Hemen getiriyorum.
Hayır, şurup içeceksin. Kesinlikle şurup içeceksin.
Çıkarım.
Hayır, çıkarmak yok Elif. <gasps> Murat çıkarıyor bu sargıyı.
Çok kaşınıyor.
Hiçbir şey olmaz. Böyle duracak. Böyle duracak, tamam mı? Şimdi sargıyı saracağız. Bak ya, Bücür sana küstü. Sen ne yaptın Bücür'e de sana küstü? Ha? Çok mıncıkladın değil mi onu? Ah seni ah. Şurup getiriyoruz, bekle.
Bitmeyeceğim.
Hayır. Ne? Dur.
Elif, Elif dur. Elif bak ya, şurup içmemek için ne yapıyor? Elif buraya gel, bu şuruplar içilecek. Elif, Murat gel, şuruplarını içecekmiş, gel.
Ya bana bak.
Hayır içeceksin, o kolum ağrıyor diye uyumazsın yoksa sen, ben biliyorum. Bücür. Bücür gel, sana verelim şurubu, gel. Kaçmak yok, buraya gel.
Gel buraya gel.
Bak yine kaçtı ya. Murat ne yapacağız?
Neyse ben içeyim artık, yapacak bir şey yok.
Sen içecek şuruplarını.
Hayır.
Ne oldu, kolun mu ağrıyor?
Hayır.
O şurup içmek zorundasın. Yoksa kolun ağrısından uyuyamazsın gece. İçeceksin.
İçmeyeceğim.
Sinem şurubunu içeceksin, kalk. Kaçma, gel buraya, yakala Murat, bak ya babasını düşürür. Buraya gel.
Allah.
Şuruplar içilmedi, eyvah, ne yapacağız şimdi? Elif Sinem ah. Bu ilacı içeceksin Elif Sinem, bu şurubu içeceksin Elif'ciğim. Yoksa kolunun ağrısı geçmez. Hii, Elif ne yaptın sen?
Anne kolumun ağrısı iyileşti.
Kızım şurup içmeden nasıl kolunun ağrısı geçecek? Niye çıkardın kolundan sargıyı? Elif Sinem ya kolundan o sargıyı çıkarmaman lazım, yoksa iyileşemezsin.
Ya iyileşmiyor.
Şu yaptığına bak Elif. Bak çok kızdım ya. Anneciğim <laughs> oyuncak değil, niye böyle yapıyorsun ya? İki kolunu birden onunla sararım, ondan sonra görürsün. Şurubunu içecek misin?
Ağzıma çıkarırım.
Şurubunu içer misin? İçmeyecek misin? Tamam, sen bilirsin o zaman. Şurup içmiyorsan ben de tekrar doktora götür, iğne yaptırırım sana. Bak kaçma, buraya gel. Niye kaçıyorsun anneciğim? Bak Hüsnü Nur seni izliyormuş, seni çok seviyormuş. Görüntülü konuştuk. Senin için Kayseri'ye gelecekmiş. O çok usluymuş biliyor musun? Doktorların karşısında çok usluymuş. İlaçlarını çok güzel içiyormuş. Sen bir tane sargıyı kolunda tutmadın, yaramaz kız. Hüsna bak Elif Sinem şurup içmiyor. Buraya gel.